Buraya bak ya, toprağa evi sürecek Allah'ıma dinime. Gazda çıkıp bacada gezir da. Şimdi bunlar yavru çıkaracak. Ya derdi nedir? Hemşerim derdi var mı bunun derdi yani çeçim zor vallahi ya. Ya bir bak sigortam yok. Hayvancılık yapırıq. E hayvanın ikisi birini satır, sigorta yatırım. Nedir sağlık güvencesinden yararlanım diye. E, e emeklim yok, çeçim yok. Ne olacak? on tane inek var, zenginsen. Ne zengini? Yemin torbası yüz otuz beş lira. Samanın kilosu bin iki yüz bin üç yüz lira. Gel keçim yap. Gel keçim yap baba. Gel keçim yap ki ona da der. Çiftçi, çiftçi ne alır? Çiftçi ölüftü. Ne var çiftçi?
Kaç yaş, kaç yaşındasınız?
Ben altmış üç yaşındayım.
İsim soy isim neydi?
Sevdekar Aslan.
Ne yaptınız altmış yıldır?
Hiç. Ot geldi, ot gitti.
Estağfurullah, öyle deme.
Estağfurullah var mı ya? Ne yaptık? Vallahi ya, yani şey yaşadık yani. Köle niyetine yaşadık. Ne yaptık baba? Gurbette, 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 gurbette.
Yani bir gelir yok ki otura yiyesen. Oturacağımız ev o daha. Gel gösterim o daha. Önünde çadır, üstü ağaç. Yani Allah göstermesin bir deprem olursa var ya bu taşın altından kalkamazdık. Yani Allah onu vermesin, kalkamazdık yani.
Amin.
Yani kardeşim keçim zor, vallahi zor, billahi zor ya.
Kazım Erdoğan ben.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, eksik olmayın.
Köyü bize anlatır mısın?
Köyümüzün şu anda durumu çok iyi. Yalnız köy muhtarımız bugün izine ayrıldı. on gün çocuğu rahatsızmış. Gitti.
Geçmiş olsun.
Ha, gitti İstanbul'a.
Hmm.
Mühürü de başacaya vermiş. Ha, köyümüzün durumu şöyle. kırk beş hanadır bura.
Evet.
Çok köş var burada.
Neredeler? Göç edenler nereye gitmişler?
Hep İstanbul'da.
Hepsi mi İstanbul?
Hep İstanbul, İzmir, Bursa.
Hmm.
Böyle dağılıp gitmiş. Hepsine selamlarımı söyleyeyim. Çoksuz, çocuklarımı çoksuz İstanbul'da otururlar. Ben buradayım. İzine gelenler var, geri dönüş yapamadılar şeytan hastalıktan dolayı.
Evet.
Elə yazlığa gelmişler, hep kaldılar burada.
Evet.
Gidemediler.
Güzel köyünüz varmış maşallah.
Burası çok kuvvetli bir su, su var burada.
Burada tamirci var, bakkal var değil mi?
Tabii tabii kasap var Akyaka'da.
Hmm.
Her şey de var ama aması bu köyümüz mağdur durumda.
Ne mağduriyeti var?
Ya böyle mağdur durumda ki çok adamın yiyeceği yok, içeceği yok, iş, iş yok, güç yok.
Öyle mi? Hmm.
Bu hasta ihtiyaçlı aileler var.
İhtiyaçlı aileler var yani.
Şimdi ben sana bunu söyleyeyim. Beyefendi, benim bir iki tane özürlü kızım var.
Hmm.
Birisi maaş alır, birisi on beş senedir iki ay kocada kaldı. İki aydan sonra boşanma yaptık.
Hmm.
Hala bir taraftan bir yardım alayım. Vallahi üç tane de çocuk okudu. O yüzden orada gel çalışır.
Abiniz, ikiz misiniz?
İkisi beraber. Ha, askerliği de bir yaptık bundan.
Merhaba kardeş, hoş geldin.
Nerede yaptınız?
Etemezlik'te.
Ankara'da, Antep'te.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, sen de hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok şükür.
Nasıl geçti askerlik beraber?
Allah yirmi dört ay yaptık, bir bir bölükte yaptık.
Vallahi.
Hiç ayırmadılar sizi.
Ya.
Ayırdılar, sonunda ayırdılar. Usta birine de ayırdılar ama yakınıydık, görüşürdük.
Benim ismim Maksut Erdoğan. Sulakbahçe köyünden. Ben çocuklarımın hepsine çok selam söylerim. Kardeşim çocuklarına da selam söyler, gözlerinden öperim. Siz geldiğinizde teşekkür ederim.
Ben Kars'ın Sulakbahçe köyünden Yusuf Erdoğan. Gazetecimiz bugün köye gelmiş yayın yapıyor. Onun için evvela Türk vatandaşların hepsini selamlar, gözlerin büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah ordumuza zeval vermesin.
Amin, amin, amin.
Allah bu belalardan korusun. Tüm Allah sizde saklasın. Çocuklarımın hepsinin, tanıdıklarımın ellerinden, gözlerinden öperim.
Ben Sulakbahçe köyünden Kazım Erdoğan. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Büyüklerin hepsinin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpürüm. Çocukların hepsine selam ederim.